Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Akdağmadeni Salebi başkentteki havayı ısıtıyor değil mi abim?
Türkiye'nin en kaliteli salebi her zaman dedik, devam ediyoruz. Dünden devlet erkanını Emine Erdoğan hanımefendinin programına davetliydik.
Evet. Evet.
Orada Akdağmadeni salebini en iyi şekilde anlattık, tanıttık. Bugün de Yozgatlılarımızın, ben de Yozgatlı olmak üzere e, müşterilerimize salebimizi hem anlatıyoruz hem tanıtıyoruz. Ve de Türkiye'nin en kaliteli salebini, Ak Akdağmadeni salebini dünyanın her tarafına, Türkiye'nin her tarafına en iyi şekilde anlatmaya, tanıtmaya çalışıyoruz.
Ya başkanımız çalışkan, Nezih Başkan ayrı bir ayrı bir güzel ya.
Belediye, belediye başkanımızın, belediye başkanımız ve ekibiyle beraber tabii ki başkanımızın öncülüğünde Akdağmadeni Belediye'mizin en iyi şekilde tanıtılmasını belediye başkanımızın öncülüğünde Akdağmadeni salebini tanıtıyoruz.
Tam belediyecilik yapıyor. Evet abi. Abi ha, Salep marka değil mi? Markalaştırdık Salep'i Yozgat'ımızın.
Ee, Türk Patent Kurumu'ndan e, biz iki bin yirmi bir yılında Akdağmadeni salebini patentini, coğrafi işaretini aldık. Ee, Maraş dondurmasını, aromunu, aromasını veren Akdağmadeni salebidir.
Evet. Salep'i değil mi?
Evet.
Afiyet olsun, kolay gelsin ustam. Güzel insan, Akdağmadeni'nin gülü.
Biz teşekkür ederiz. Sizlere iyi çalışmalar dileriz.
Abim.
Kıymetli misafirlerimiz Mutlu Aktaş Beyefendi'yi ve kıymetli solistlerine alkışlarla teşekkür ediyoruz efendim.
İşte bu araba şey.
Evet. İnce ki.
Bir de çorba çek hocam. <laughs> Ağzına sağlık. Teşekkür ederim hocam. Hocam siz